Likit biyopsi nedir, nasıl yapılır? Kaynak Anadolu Sağlık Merkezi Sağlık Rehberi. Kanser günümüzde insan sağlığını tehdit eden ve çözümü için yoğun çaba sarf edilen önemli sağlık sorunlarının başında gelir. Günümüze kadar çeşitli tanı ve tedavi yöntemleri kullanılsa da kanserin giderilmesinde hala etkili bir metot belirlenmiş değildir. Bu nedenle kanser üzerine uluslararası çevrede çok sayıda araştırma yürütülmekte, tanı ve tedavi yöntemleri bakımından çok farklı teknolojiler kullanılmaktadır. Bu yöntemlerden biri de likit biyopsidir. Likit biyopsi nedir? Kanser doğası gereği öncelikli olarak vücudun sağlıklı hücrelerinde çeşitli genetik ve çevresel faktörlerin etkisiyle bir takım bozulmaların oluşması sonucu ortaya çıkar. Biyolojik yapısı bozulan hücreler kontrolsüz çoğalmanın yanında vücudun fizyolojik işlemesine aykırı hareket ederek doğal olmayan bir doku yapısı kazanır. Zamanla çoğalan hücreler tümör adı verilen kitleler oluşturur ve kendine ait bir damar yapısı kazanır. Bu noktada kanser hücreleri yeni özellikler kazanarak vücudun başka bölgelerine yayılma imkanı elde eder ve damar içine hareket ederek kan dolaşımında yer almaya başlar. İşte dolaşımda yer alan bu kanser hücrelerinin veya bu hücrelere ait D N A'nın hastalardan alınan kan örnekleri üzerinden tespit edilmesi ve incelenmesi işlemine likit veya sıvı biyopsi adı verilir. Kandaki farklı biyokimyasal maddelerin ölçülmesi esasına dayanan rutin kan tetkiklerine benzer şekilde hastalardan belirli miktarda alınan kan örneklerinde çeşitli yöntemler kullanılarak kanser hücreleri tespit edilmeye çalışılır ve belirlenen kanser hücrelerinde ek yöntemlerle tiplendirme yapılabilir. Tümör dokusu varlığında kanser tanısının kesin olarak konulabilmesi için kanser hücresinin patolojik incelemede gösterilmesi şarttır. Bunun için sıklıkla başvurulan yöntem tümör dokusunun tamamının veya bir parçasının çıkarılarak patolojik incelemeye yollanması ve bu inceleme sırasında çeşitli yöntemlerle kanser hücrelerinin ayrıştırılarak tespitinin yapılmasıdır. Tüm bu yönteme doku biyopsisi ve histopatolojik inceleme adı verilir. Doku biyopsisi klinik şartlarda çeşitli ekipmanla doğrudan yapılabileceği gibi endoskopi gibi çeşitli görüntüleme işlemleri sırasında veya cerrahi operasyon esnasında tümörün çıkarılması ile de yapılabilir.
Bunun yanında iğne aspirasyon biyopsisi adı verilen diğer bir yöntemle özellikle kistik yapı gösteren tümörlerde iğne yardımıyla doku içeriye alınır ve sitolojik inceleme ile kanser hücresinin tespiti yapılır. Buradaki fark ise elde edilen doku içeriğinden kanser hücresi görülebilse de doku yapısının korunamamasıdır. Likit biyopsi ise bu iki yöntemden farklıdır. Sahip olduğu çeşitli avantajlar sayesinde diğer iki yöntemde elde edilemeyen detaylı ve değerli bilgileri hekime sunarken uygulama kolaylığı ve konforunu hastaya sağlar. Likit biyopsi amacı nedir? İlk olarak doku biyopsisi veya iğne biyopsisi yapılabilmesi için tümör dokusunun bulunması ve bu dokuya erişimin mümkün olması şarttır. Bu nedenle hem kanserin tümör kitlesi oluşturduğu ileri fazlarında tespit edilmesine olanaklı kılar hem de uygulanması bakımından zahmetlidir. Ayrıca cerrahi gibi ciddi girişimlere ihtiyaç duyulabilir. Öte yandan likit biyopsi, rutin kan tetkikleri gibi sıradan ve basit bir girişim sonrasında kanser henüz tümör kitlesi meydana getirmeden dahi kanser hücrelerinin erken evrede tespit edilebilmesini sağlar. Henüz kanser hücresinin tespit edilemeyeceği erken evre kanser hastalığında kan dolaşımında sadece kanser D N A'sını izole ederek dahi tanı ve tedavi planlaması açısından çok değerli bilgiler sunar. Elde edilen kanser hücrelerinin tiplendirmesi yapılarak daha etkili tedavi yöntemlerinin uygulanabilmesine imkan verir. Kanserin tespit edilen biyolojik özelliklerine göre doğru ilaç tercihinin yapılabilmesine yardımcı olur. Uygulanan tedavinin etkinliğini ölçmeye imkan verir. Likit biyopsi ne zaman uygulanır? Likit biyopsi özellikle normal doku biyopsisinin uygulanamadığı, mevcut kanser hastalığının başka bir vücut bölgesinde ortaya çıkma durumu olduğu veya doku biyopsisi ile elde edilen bilgilerin tanı ve tedavi planlamasında yeterli olmadığı şartlarda tercih edilen bir yöntemdir. Likit biyopsi kolayca tekrarlanabildiği ve değerli genetik ve biyokimyasal veriler sağladığı için tanı ve tedavi kararında oldukça önemli bir yöntemdir. Yapılan araştırmalar likit biyopsinin özellikle aşağıdaki kanser türlerinde faydalı olduğunu göstermiştir. Meme kanseri, akciğer kanseri, mide bağırsak kanseri, pankreas kanseri, serviks, endometrium, over ve tuba kanserleri, böbrek kanseri, mesane kanseri, melanoma, beyin tümörleri, testis tümörleri, lösemi ve lenfomalar, kan kanseri, diğer nadir epitelyal tümörler. Çeşitli kanser türlerinin tanısında kullanılabildiği gibi tedavi sonrası tekrarlama riski olan kanserlerde tekrarlama olup olmadığını erken dönemde göstermek için de likit biyopsiye başvurulabilir. Ayrıca bu hastalıkların tedavisinin planlanmasında ve tedaviye yanıtın değerlendirilmesinde de yararlı bilgiler sunar.
Likit biyopsi nasıl yapılır? Likit biyopsi rutin kan tetkiklerinde olduğu gibi hastadan belirli miktarda kan örneği alınması ile gerçekleştirilir. Alınan kan numunesinde aşağıdaki parametreler incelenerek tanı ve tedavi anlamında gerekli verilere ulaşılır. Dolaşımdaki kanser hücrelerinin tespiti. Kan dolaşımına çıkan az miktardaki kanser hücrelerinin çeşitli yöntemlerle izolasyonu sağlanır. Elde edilen hücrenin çeşitli özellikleri için amaca yönelik olarak detaylı tekniklerle analiz edilebilir. Kanser hücrelerine ait D N A örneklerinin tespiti. Kan dolaşımına çıkan kanser hücreleri hızla bölünmeye devam ettiğinden belirli periyotlarla parçalanarak içeriğini kan sıvısına aktarabilir. Bu içerikteki en önemli maddelerden biri kanser hücresine ait D N A örneğidir. Likit biyopsi ile elde edilen kandan kanser hücresinin D N A'sı izole edilerek amaca yönelik birçok analiz yapılarak kanser teşhisinin yanında kanserin tiplemesi, D N A özelliklerine göre tedavinin planlanması ile tedaviye verilen yanıtın belirlenmesi ve takip edilmesi gibi çok değerli bilgiler elde edilir. Dolaşan kandaki tümör hücrelerinden ya da bu hücrelerden dökülen D N A'dan, yani likit biyopsi ile elde edilen materyalden kanserleşmiş hücrelere özgü birçok yapısal ve fonksiyonel hücresel değişiklikler tespit edilebilir ve derinlemesine araştırılabilir. Likit biyopsi uygulamasının faydaları nelerdir? Likit biyopsi uygulamasının sağladığı bir takım avantajlar mevcuttur. Bu avantajları şu şekilde sıralamak mümkündür. Doku biyopsisinde uygulanan ciddi girişim ve invaziv tekniklere nazaran likit biyopsi son derece az miktarda girişim içeren basit ancak etkili bir uygulamadır. Doku biyopsisi ve patolojik incelemesine göre daha ucuz bir işlemdir. Tümörün genetik ve biyolojik altyapısı hakkında çok değerli bilgiler vererek hem tedavide kullanılan yöntemin belirlenmesinde hem de tedaviye verilen yanıtın değerlendirilmesinde oldukça faydalıdır. Kolay uygulanıp tekrarlanabildiği için tedavi süresi esnasında kanser hücrelerinde ilaca karşı direnç gibi reaksiyonlara yönelik meydana gelen değişimleri takip edebilmeyi olanaklı kılar. Doku biyopsisi sadece tanıya yönelik olduğundan benzeri bir faydayı sunamaz. Doku biyopsisinde elde edilen örnek özel kimyasal işlemlerden geçtikten sonra incelenebildiği için kanser hücresinin genetik yapısını incelemeye elverişsizdir. Öte yandan likit biyopsisi ile kandaki kanser hücrelerine ait D N A'lar tespit edilebilir ve detaylı olarak incelenebilir. Doku biyopsisinin patolojik incelemesi haftaları bulabilirken likit biyopsi sonucu çok daha kısa sürede belirlenebilir.
Likit biyopsinin geleceği nasıldır? Günümüzde popüler olan araştırma konularının başında genetik çalışmalar ve gen tedavisi yer alır. Kanserin de temeli genetik bağlantılı olduğundan bu konudaki araştırmalarda ilerlemeler kaydedilmesi kanser tanı ve tedavisinde de çığır açmaktadır. Likit biyopsinin genel genetik araştırmalar ışığında daha fazla önem kazanacağı söylenebilir. Çünkü likit biyopsi sonucu ile kan dolaşımındaki kanser hücrelerinin gen haritası çıkarılabilmektedir. Bu sayede gen tedavisinde hedeflenebilecek muhtemel hedef bölgeler tanımlanabilir ve etkili bir gen tedavisi ile kanser hastalığının tamamen giderilmesi mümkün olabilir. Aynı şekilde kanserin kullanılan tedavi yöntemlerine karşı geliştirdiği direnç mekanizmaları bu sayede giderilerek kanserin tedavisinde önemli bir ilerleme kaydedilebilir.